Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda Granny 1 oynuyoruz. Evet arkadaşlar, hemen başlamadan geçelim. Evet bakalım. Hadi tamam, normal olsun. Evet geçelim. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom olacak. O yüzden mutlu senler. Evet arkadaşlar, 5 günün sonunda eğer bitiremezsem Allah kavuşacağım yani. Ve 5 günde de tamamlayabilirsem yani bana kalmış. Bir de Granny çok zorlaştı arkadaşlar. Neden de sorduğunuzda arkadaşlar hem bu oyuna örümcek eklendi, bir sürü şeyler eklendi arkadaşlar. O yüzden daha şey diye düşünüyorum. Dur bir saniye arkadaşlar, şöyle buradan geçeyim, bunu da kapatayım. Hey! Evet arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Evet, saklanıyoruz arkadaşlar. Granny geldi, tipine. Arkadaşlar Granny de Allah affetsin maymuna benziyor. Maymunun otistik hali. Vallahi otistik hali. Ama gerçek hikayesi üzücü ya. Where are you? Neredesin? <gasps> Kör gözünüz. Ananı. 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 Anne. Anne. Hehehe. Granny gel öpücük atayım ananı. Hehehe, ezik gitti ezik. Ananı. Arkadaşlar ben sanki hapı yutacağım gibi geldi bana bence. Oğlum, oğlum bak git artık. Buna ne götüme yapıyor ya. Oğlum uzun bir zamandan dolayı Teddy'yi buldum. Buraya getirtirsem ne olur? Ya anam konuşma artık anam. Arkadaşlar kusura bakmayın. Annem çok yüksekte konuşuyor. Mecbur böyle yapacağız. Arkadaşlar ben Teddy'yi alacağım. İnşallah hakkımıza kavuşmayız. Ananı. Ananı. Anne. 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 Hi ezik. Bu aşk kaç defa sever. Onda bana duvar mı yer? Onca onca sevgilim. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın, bölüp bölüp gidiyorum.
Oğlum çok korkunç afet. Ben bunu alıp anan. Hadi ver bunu. Bak unutmayacağım. Teddy tam burada. Tamam. Ayı oyuncak tam da burada. Arkadaşlar bunu bilmeyen varsa bu ya ayı oyuncağın şey ruh kız var ya, kız ruhu. İşte onun şeyi ayıcık oyuncağı orada eskiden yatıyordu. Granny de onu saklıyor. Şu an. Gitti mi? Gitti gitti. Devam edelim. Arkadaşlar bunun ikisini devamını istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 10 like gelse çok mutlu olurum arkadaşlar. Bunun ikisini çekeceğim. Şimdi buraya yapamam. Sakatlanırım. Bak. Böyle açsam. Ana. Nerede lan bu? Arkadaşlar ben bu kapıya bakıp geliyorum. Oğlum gel artık, tabloyu bile düşürdüm. Allah belanı versin. Allah seni... Ya yakıştı mı şimdi sana ya? Arkadaşlar 4 günümüz kaldı. Oğlum o bana nasıl yetişti lan? Onun yetişmesi imkansız ki. Ama ben böyle şansın ta. Ya uyan artık sen de. Granny'den anne terliği yedik vallahi. Sopası da terliği yedik resmen. Evet bakacağım. Allah'ına buraya bir bakacağım. Ne yaptıysan bu evden kaçmalısın, ayrılmalısın. Anneni. Anneni. Uy, son anda girdim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz öküz oğlu öküzünü. Ya görmedin işte. Ay Siyah neredesin? Götünün iç. Evet arkadaşlar bütün parçayı buraya hapsedeceğim. Başka kanka şey var ya, şu bahçeye gitmemiz lazım burada. Ama öküz oğlu öküz geleceği için burada beklememiz lazım. Gel artık Granny. Ha gerizekalı kendisi düşürüyor bana suç atıyor ya. Senin annen artık ne doğurduysa artık senin annen.
Bakalım bakalım. Oğlum git artık has. Yarra tövbe tövbe. Evet, şunu alacağız arkadaşlar. Koş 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 koş. Arabaya şey yapmam lazım. Araba şunu da düşürelim. Arabaya doğru gitmem lazım arkadaşlar. Gelmesin diye yaptım. Bir 3 saniye falan orada kalır diye umuyorum inşallah yani. Annem. Ben ne yapacağım şimdi? Dur arkadaşlar, nereye koyacağım lan? Heh, şuraya koyacağım. Arabanın birkaç parçasını tamamlamak durumundayım. Şunu da şuraya da tak. Arkadaşlar tüfek gelse zaten yani bitiririm. Granny denen bir şey kalmaz. Şansın bir sıkıntısı var, o da ölümsüz olması. Aa geldi. Öküz herif. Arkadaşlar ben buna artık ismini buldum. Mahmudiye. Mahmudiye git Mahmudiye. Evet arkadaşlar, orada örümcek var. Yes. Arkadaşlar git artık. 7 dakika olmuş bile arkadaşlar oynayalı. Evet başka. Çabuk aküyü bul. Akü akü akü. Son birkaç parça kaldı. Birkaç parçayı da tamamladıktan sonra buraya bakmıştık zaten. Şimdi Granny'nin birkaç yerine bakacağız. Gel kanka. Ses çıkarmam lazım ki arkadaşlar şey olsun. Dur. Evet biraz ses çıkardım arkadaşlar. Koş koş koş. Bunu da devir. Devirdim valla. Arkadaşlar şimdi bak yukarı çıkıp şey yapmam lazım. Anneni. Koş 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 koş. Bak burada öküz örümcek var. Nerede o öküz örümcek? İşte arkadaşlar zorlaşmış. Bu normalde böyle değildi. Karabiberim. Kaç parça kalmış? 1, 2, 3 falan. 1, 2, 3 parça kalmış arkadaşlar. Bize zaten benzin kalacak orada. İnşallah kaçarız yani. Başka hiçbir şey diyemeyeceğim. Bitiremezsek Allah'ımıza kavuş. Anne. Ben bile korktum. Ya kanka geleceksin gel, yoksa sana tokatı yapıştıracağım şimdi şuradan sana. Ha alttaki katlarda karıştırmam lazım. O yüzden gitmesi lazım eşşoğlu eşeğin. Oğlum gitsene. Arabaya girdim. Çaktırma çaktırma. Ah. Ya geri zekalı bir kere de.
Bismillah. Kanka bu zaten benzin. Benzin bulduk. <laughs> Evet arkadaşlar, kesinlikle hiç ses çıkarmadık. Ya abi bu odanın kapısını kim kapatmıyordur arkadaşlar, kapatıp geleyim. Ay susadım o. Nasıl oynayacağım şimdi? Ya üf, size de başlayacağım. Bismillah. Granny kardeş gelmezsen. Ani. Dur, nereden gelecek öküz herif? Aa, öküz burada. Hani yanlışlıkla çıktım. Ama sana hacı bombası. Annen. Arkadaşlar bir anda reklam çıktı valla. Hani. Kaç kaç kaç. Enayi. Evet. Ya abi vallahi bilerek yapmadım abi. Ya beni kovalayacaktı. Aha D2. Ah. Ağzına tövbe tövbe. 2 gün kaldı. Ya. Arkadaşlar vallahi ölürsem Allah rahmetine kavuşacağım. Uyan artık uyan, ne bir adammışsın sen de ya. Ne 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 ne. İlkten de bu çıkmasın ya. Yok, Spider K'ye gerek yok. Hani. Vallahi korkarım gelse, bir anda gelse. Tamam, diğer parçası mutfakta. Tamam, silah tamamladık ya. Bu sefer o altıma ettim. Kur'an kitabına benziyor. Kaç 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 kaç.
Okey. Kardeşim helikopter. Allah senin belanı versin. Kardeşim helikopter. Pişt pişt kardeşim helikopter. Pişt pişt. Oğlum orada bir kredi kartı gördüm. Onu almam lazım. Nerede sana öküz herif? Öküz müdür nedir artık? Anneni. Aleyküm selam. Gel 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 gel. Abi sen de ne ağzımı açtıracak yine ya. Oha. Annen. Uy. Saklan. Abicim. Arkadaşlar su molası. Hakkınızı helal edin. Biraz giyinmiş olabilir arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Çık. Kanka bir kere de gelme. Bu Granny'yi kim iyice ürettiyse artık. Anneni. Gelme, gelme, gelme. Gelme. Ya ayıp oldu kardeş ya. Hayır, dördüncü gün mü? Vallahi iki kere ölürsek gittik vallahi. Ha 5 olduk. Onda da ölürsek gideriz yani. Kanka o kadar sopa vurdu. Ama oğlum ben ne yapayım? Remote kontrolü diyor. Kumanda kontrolü ne alaka? Şifreyi mi şey yapmam lazım lan? Anlamadım ki. Neredesin oğlum? Bir kere de bir yerden çıkma. Çıkma ya. Neredesin? Ah, nereden gördü beni? Gel kanka. Hani aksiye aksiye gidiyorum. Aksiye aksiye gidiyorum. Aksiye aksiye. Ah. Oh. Her şeyi deviriyorum lan. Dur sen. Oğlum bu ne fake atıyor ya. Bak. Kanka yeter ha.
Saklan. Arkadaşlar 15 dakika olmuş. Yuh. Yuh ama yuh. Zaten ekrandan görüyorsunuz arkadaşlar. Dur, 15 dakika oldu. Eğer bir kere de ölürsem arkadaşlar videoyu şey yapacağım arkadaşlar. Bitireceğim ama ölmemeye çalışacağım.
Ha, çaya gelecek o.
Şuradan şöyle yapalım. Oğlum adamımıza ne yaptın sen ya? Aa, dur dur. O nerede o Teddy? Gel. Anneni. Granny. Gel gel, anca gözün kırmızı olur. Gel gel. Aman son anda.
İBB soruşturması ne? Öyle yazıyor, İBB soruşturmasında 24 yeni gözaltı.
Bu kapana bastım var ya.
İBB ne anneanne?
Kanka hiçbir şey yok ki. Ben galiba bilerek öleceğim ha. Hiçbir şey yok bak. Dur benim İngilizcem iyiydi. That's my first. Arkadaşlar şeyden, Slender'ından bahsediyor. Küçüklüğünden bahsediyor. İnersin. Aga be. Babasını bile öldürmüş. Bu Granny ile de kim evlenir ki? Yani. Ağzına sıçayım. Arkadaşlar. <laughs> Şarjım 5. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kanka dur. Kanka gelme. Kanka gelme. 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 Oy çok iyi fake attım. Oğlum bir şey bulamıyorum ki. Nereye insem, nereye insem, nereye insem. Bir yukarı çıkalım. Allah'ım ah. Dur şuradan gidelim. Uy. Son anda. Evet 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 evet. Şu kitabı alayım arkadaşlar.
Bir kere de bulma. Arkadaşlar elimden geldiği kadar yapabiliyorum. Çıksana. Çık çık. Koş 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 koş. Gel gel. Gel gel. Gel gel gel. Bunu arkadaşlar dolandırıp yukarı çıkacağım. Kitabı koyacağım. Gir alta, gir gir gir. Arkadaşlar benim tahminim bu video 25 dakika falan sürer ya. Çok uzun bir yaşayamam vallahi. Ama arkadaşlar nasıl yakalıyor 210 Gitti mi? Gittiyse. Ne oldu lan? Korktu. Arkadaşlar artık kısık sesle konuşuyor. Dur bir saniye. Dur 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 dur. Pişt, pişt. Hakim ol. Sinirlerini an... Oy. Anneni. Bitti. Son gün. Vallahi bunu yapamazsan giderim. Abi ama çok zor. Bir de örümcekli eşyada da var bütün. Alın. Saklan saklan. Enayinin siniri bozulsun. <clears throat> Benim sesim niye böyle çıktı oğlum?
Ya gördüm. Ya. Kanka. Vallahi bilerek yapmadım. Aa, beni nasıl öldürecek? Hayır. Hayır. Granny. Granny hayır. Granny. Granny Allah rızası için. Granny hayır. <laughs> Granny arkadaşlar şeye benzedi. Ben mesela ben siyahıyım. Hayır, o siyah, ben de beyazıyım, tamam mı? Bizim ırkçılık. Anneni. Öldük ya abi, ben vallahi hiç beklemiyordum ya. Evet arkadaşlar, benim videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar aşağıdan abone olup like atmayı da unutmayın. Lütfen arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ve Ölümcüler kanalına görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bir de hatırlatma yapayım. 10 like gelirse arkadaşlar Granny ikisini çekeceğim arkadaşlar. Unutmayın sakın. Hadi güle güle arkadaşlar.